Türkmenlerin ilk televizyonu olan TERT'in hikayesini bahsedeyim sizlere. 1994'te Erbil'in merkezinde Türkmenlerin ilk televizyon kanalı Türkmen Eli Radyo ve Televizyon TERT kuruldu. Bu kanal sadece bir televizyon değildi. Türkmenlerin sesi, kültürü ve kimliğinin canlı hafızasıydı. O dönemde TERT, Erbil'de açılan ikinci televizyondu. Programları büyük ilgi görüyordu. Dini sohbetlerden esnafın sesine, kültürel belgesellerden halk röportajlarına kadar geniş bir yelpazesi vardı. Çarşıda bir çekim başladığında etraf kalabalıklaşır, insanlar ekranda yansımak için yarışırdı. Fakat zamanla işler değişti. Siyasi bölünmeler, ITC'nin merkezini Kerkük'e taşıması, yönetim kavgaları ve maddi sıkıntılar. Hepsi TERT'i zayıflattı. Yayın kalitesi düştü. Program sayısı azaldı. Hatta biriken dev arşiv bile sahipsiz kaldı. 2014'te 20 yıllık birikim çöpe gitti. Radyo sustu, televizyon kapandı. Frekanslar başka kişilere devredilip bir süre başka partiler tarafından kullanıldıktan sonra devre dışı kaldı. Ancak günümüzde akıbeti belli değildi. TERT bir dönemin en güçlü Türkmen sesi olarak tarihe geçti. TERT'in son yöneticisi ve müdürü olan Murat Yaşar, TEBA'ya verdiği bir röportajda şunları ifade etti.
Doğru insanlar doğru yerde olmadı. Bizim televizyonumuz, bizim hafızamız elimizden alındı. TRT artık yok. Ama hatırlayanlar için hala bir tarih, bir iz, bir kayıp.
TERT, Kerkük'te Irak Türkmen cephesine bağlı bir medya ağı olarak faaliyetlerine lokal bir şekilde devam etmektedir.